Merhaba gençler, bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta bir tane mod paketi buldum. Yani daha doğrusu map buldum. Onu inceleyeceğiz ve arkadaşlar karakterimi değiştirmek zorunda kaldım. Çünkü diğer karakterim silinmiş. O yüzden böyle bir karakter yaptım. Neyse, hadi kamerayı değiştirelim. Evet arkadaşlar, şimdi bu oyunda her şey paralı olması gerekirken bedava yapmışlar. Bunu neden bilmiyorum. Önce buradan zırhlarımızı ve eşyalarımızı alalım. Tabi arkadaşlar, burada her şey kırılmaz. Bunu da belirteyim. Buradan okçuluk eşyalarımızı alıyoruz. Ve gördüğünüz gibi yayımız muhteşem ötesi. Evet, şunları hemen bırakalım. Tahta kılıç çok ne işe yarayacağını bir paladin yani zırh bölümü. Evet arkadaşlar, buradan da hemen şöyle zırhlarımızı değiştirelim. Altın. Lan bir sus be, başım ağrıdı. Baba başımı ağrıttı ha. Hemen arkadaşlar gidelim. Arkadaşlar önce shop'a gideceğim. Shop'tan almam gereken bir takım eşya var. Mesela ilk olarak Strange Point. Tamam. Yeter mi? Yeter. Sonra healing şundan alalım. 4 healing'miş olsun. Tamam, ne kadar? Okey. Kalanları da bundan alalım. Ama şimdi bir tanesini atıp şundan alacağım. Hemen şu oklarınızın yanına gidelim. Evet arkadaşlar, hazırız. Şimdi gidiyoruz. Kuvvet iksiri. <clears throat> Sesim gitti lan. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi To Battle yazan, yani şurada savaş yazan yere gidiyoruz. Burada ne diyor? Run east of the Ancient Temple. Arkadaşlar burada bu arada bir tane hata göstereceğim size. Bu oyunu yapan buradaki şeyi kolay değil de çok kolay yapmış ve bu yüzden eğer bu haritayı indirirseniz lütfen zorluk seviyesine girip bunu kolay, kolay ya da normal yapın. Yoksa oyununuz asla çalışmaz. Şöyle. Tamam. Şimdi arkadaşlar ikinci ve iki wave aynı gibi zaten. Ne olacak? Hemen kuvvetimizi için. Ay abi. Tam da güzel bir vakit var.
Yapmayın, yapmayın bak ölüyorum. Heh, dövüşün. Bir tane adam öldürdünüz. Havalara giriyorsunuz be. Bir susun be. Yeni yemek. İki tane yine aynı anda. Ah. Kim vurdu? Ha. Tamam gitti. Aa. Bir savaşı vardı. Evet, savaş. Bu. Aa, bu bitirmiş diyelim. Son wave. Ya yok, bitmiş wave. O tam da kuvvet iksiri. Evet arkadaşlar hemen. Ha, sen mi kalmışsın? Tam kaçalım. Hemen yukarı kata gidelim arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada ben artık kararı verdim. Yani genelimiz Egg Wars ve Lucky Block olacak. Arada böyle farklı videolar atacağım tabii ki de. Ama onlar daha makul ve daha evcil bir seçim olduğu için, yani benim için daha uygun bir seçim olduğu için bilgisayarım olana kadar böyle devam edeceğim. Anlayışla karşılarsanız teşekkür ederim. Yani bilgisayar alana kadar biz böyle devam edeceğim ben. Yani bilgisayar olduğunda arkadaşlar emin olun bu ev çokluğu falan bitecek. Oyunda garantisini veririm. Zaten arada böyle videolar gelecek. Hatta size garanti veremem belki ama. Eyvah. Bütün wave'leri çağırdım değil mi ben? Hepsini çağırmışım. Ayvayı yedik. Oba. Oğlum ben kuvvet miymiş ya? Bak. Anne, anneciğim sen niye vuruyorsun? Pis. Aa. Bak Allah ne verdiyse. Görürüz canım.
Aa, abi öleceğim. Ya. Arkadaşlar hemen ben şu eşyalarımı geri toplayıp hemen geri geliyorum. Evet arkadaşlar, tekrardan başladım. Biraz kötü saatler ama. Arkadaşlar şuraya girdim. Tuzak olarak çünkü çok zorlu arkadaşlar. Hadi. Bak bak. Arkadaşlar bana da tek attım. Gel lan bak büyüyeceğim. Sen bil diyorum. Oy benim de iksir var. Neyse lan gitsin. Ağlasını yememişiz. Tamam arkadaşlar, kapıyı da açalım. Okey, hemen gidelim. Ey ben bu zehre be. Sınırsız iksir attı sanırım arkadaşlar. Ay. Bitti. Floor 3. The Frostbite Cavern. Bakalım. Vay be. Sizi sevmiyorum. Lan bu benim okulda en sevmediğim kişiye mi benziyor bu olay ya? Sizi sevmiyorum. Asla sevmiyorum. Sevmiyorum. Benim gene oyunuma 30 elması benden ödünç aldınız. Ve hakaret. Başka böceğiniz var mı? Tamam. Başka böcek yok. Allah. Hadi başka. Hadi dövüş, dövüş, çık çık çık, dövüş, çık çık çık, dövüş. Tamam. Olacak, dövüş, dövüş, çık çık çık, dövüş. Çık, çık. Oha. Bak dövüşü bozarsan seni paramparça ederim. İyi ben size be. Bak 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 buradayım.
Sen de gel. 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 Ya bunlar hala dövüşüyor mu? Dur biraz yardım edeyim şuna. Bakayım ben seni kurtardım, şimdi seni de öldür. Sen öl. <laughs> Bitti. Kimseye kalmadı bana. Kime kime? Ne ne ne? Çukur çukur doluyor şu an canım. Abi yapma abi. Abi o. İlk gün. Ya ne oldu bu cırık? Abi yapma abi. Abi yapma abi. Abi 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 abi. Şu an 5 vurma. Vurma. Sıfırlar. Al bakayım. Kırayım. Ah. Bir de ok atıyor ya. Kaçma. Kaçıyor arkadaş. Şu tuşa şöyle basacağım artık. Yanına gitmek istemiyorum. Lan. Minecraft'ımda yok böyle bir <laughs> Of ya. Şunları öldüreyim de şu balık yerine. Yavaşlatıyorlar falan. Uğraşmayın onlarla. Sus biraz. Hiç yanlarına bile gitmiyorum arkadaşlar. Sırf yaptığım bu. Öldü. Oyunu nasıl bitirdim? Şu okları da toplayalım. Kaçıncı wave? Aa, son wave'e gelmişim burada. Neyse açalım kapımızı. Gidelim bu dünyadan. Evet arkadaşlar. Ama dur bir saniye, bir şey bakacağım. Nereye yazıyor? God. Evet arkadaşlar. Bir dahaki bölüme geçeceğiz ama ne zaman? Bir dahaki videoda. Evet arkadaşlar, umarım video hoşunuza gitmiştir. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.